Jüpiter'in horoskopta bulunduğu ev, kişinin kendini şanslı, güçlü ve özgür hissettiği, maddi manevi geliştiği, çeşitli fırsatlarla karşılaştığı ve başkalarından yardım gördüğü alanları gösterir. Jüpiter horoskopta 9. evde ise kişinin hayatındaki anlam arayışı ve gelişme olanaklarının inançlar, farklı hayat görüşleri, felsefeler, yabancı kültürler ve yüksek öğrenim yoluyla olabileceğini gösterir. 9. ev Jüpiter'in kendi evi olduğu için burada çok şanslı bir yerleşimdedir ve imkanlarını çok daha geniş bir şekilde ortaya çıkarabilir. Bu kişiler genel olarak neşeli, iyimser, hoşgörülü, sevecen, dinle ve felsefeyle ilgili kişilerdir. Yabancı kültürler ve ülkeler ilgilerini çeker. Seyahat etmeyi çok severler ve yabancılarla iletişim kurmaları da kolaydır. Öğrenim, iş veya yaşamak için yabancı bir ülkede bulunabilirler. Genellikle iyi bir yüksek öğrenim yaparlar ve rahatlıkla yabancı dil öğrenebilirler. İyi bir öğretmen, yazar ve hukukçu olabilirler. Buradaki Jüpiter zayıfsa ve ters açılar almışsa kendi görüşlerini ısrarla savunan, kendine karşı fazla hoşgörülü, fanatik bir kişi haline de gelebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz